Başlarda her şey tamamdı. Gözlerim kapalı, kalbim açık, güzel sözler, büyük vaatler. Ama içimde sessiz bir boşluk büyüdü. Kimse duymadı. Ben bile sustum bazen. Ne kadar kolay inanmışım. Bir gün biri gelir, dokunur, iyileştirir sanmışım. Meğer en çok kendimden uzaklaşmışım. Bir sabah uyandım. Aynada gözlerim yabancıydı. Bu ben değilim dedim. Yavaşça, korkarak, yine de deneyerek. Küçük bir kahve, kısa bir yürüyüş, bir deftere dökülen cümleler. Bazen sessizce ağlayarak ama hep devam ederek. Bazen insan kendine yetemiyor. Birinin ayna tutmasına ihtiyacı var. Müthiş psikolojiye işte böyle dokundum. İlk seans, içimdeki düğüm çözüldü. Konuştukça hafifledim. Hafifledikçe kendime döndüm. Ve kendime döndükçe gerçek ben oldum. Artık her şeye inanmıyorum belki ama kendime inanıyorum ve bazen bu bile yetiyor. Ben kendimin en büyük mucizesiyim.